Ne açacağız?
Sniper.
M24 mü?
Sniper ha, sniper.
Sniper ne dayı la?
Ulan oğlum işte bahsettiğin silahda sniper işte oğlum, dalga geçme da.
Go.
Senin adın Aksor'sa benim adım da Pistolci Cemşit. Gel hadi. Püh ulan.
Senin adın Aksor'sa benim adım da Pistolci Cemşit. Gel hadi.
Kill.
Ya dayı çok kayıyorsun ya.
Abo oyunu bırak git.
Reloading.
<laughs> Şimdi başlıyoruz yeğenim. Nasıl yemedi lan?
Yemin ediyorum hile ya.
<laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum, sanıyorum iyisinizdir. Ha diyeceksiniz ki Anox Bey niye senin yanında? Bunlar bana ne yaptı biliyor musun yeğenim? Bana bugün kışkırtma çektiler. Allah çarpsın var ya, yemin ediyorum sana zor tuttum kendimi. Bak onun kanalında var. Hani harbiden var ya, hiç bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Ve olayın 3-4 saat sonrasında ben bunu çağırdım. Gel sana bir felse atalım, canım sıkıldı dedim. Tamam dayıcım gelirim dedi. Kırmadı beni sağ olsun. Fakat ben niçin çağırdım bunu biliyor musun? Evcimi almak için. Yani nerede? Rütbesiz arena mühimmat. Ne var orada? Pompalı var. Pompalıyla. Şimdi ben buna sniper diye gireceğiz. Pompalı diye kakalayacağız. Nereye gitti la bu? Aa, buradaymış. Bir dakika dur.
Ne açacağız?
Sniper.
M24 mü?
Sniper ha, sniper.
Sniper ne dayı la?
Ulan oğlum işte bahsettiğin silahda sniper işte oğlum, dalga geçme da.
He tamam. <laughs> Tamam M24 açacağız.
Tamam. Aa, sniper atacağız. Aa, ben kuruyorum odayı. Tamam mı?
Tamam dayı.
Bak sniper'dan başka silah almayacaksın.
Dayı uçmalı kaçmalı mı yoksa nasıl yapacağız?
Uçmalı kaçmalı ne la?
Kayma var ya hani kayıyorsun. Hani şey yapıyorsun ya dayı.
Sen kayma. Sen kayma.
Ben kaymayayım mı? Tamam dayı.
Kayma. Silah, sakın silah da değiştirme.
Tamam dayı. Ciddi vs atıyorum o zaman ben seninle.
Sen daha beni tanımadın galiba.
Valla şimdi tanışırız dayı, bakalım görelim. Nasıl oynuyorum valla merak ettim. Hiç görmedim oynayışını.
Gel bakalım sen gel.
Sniper. Hadi kur bakayım, geliyorum hadi.
Hadi gel gel gel. Gel oğlum gel. Benim adım Pistoncu Cemşit. Ben bu hayatta bir kere gelirim ama yaşayarak devam ederim. Biliyorsun yani. <laughs> Videoya geçmeden önce like atıp yorum yapıp abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayınız yeğenlerim. Envanter nerede? Envanter. Arkadaşını davet et. Gel bakalım. Bak bir Akson, Ano, Aksor. <laughs> Yar yar yar. Sen misin bana kışkırtma çeken ha? Sen misin bana kışkırtma çeken? Önce biraz sniperle oynayak. Hemen de kışkırtmayalım. Önce biraz sniperle oynayak.
Team match, let's go.
Senin adın Aksor'sa benim adım da Pistolci Cemşit. Gel hadi. Nerede lan? Püh ulan.
Senin adın Aksor'sa benim adım da Pistolci Cemşit. Gel hadi.
Harbiden güzel oynuyormuş lan. Ama yemezler Racık Efendi.
Oo, ne yapıyorsun dayı orada? La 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 kaydı.
Ulan oğlum.
Dayı nasıl kayıyorsun sen Allah için ya?
Reloading.
Bir dakika dur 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 kaçım bitti.
Bak ya. Ne bitti?
Kaçım bitti.
Clear.
Dur dur mermi bitti. Dayı Allah için bana dur diyorsun, niye vuruyorsun ya?
Sus lan. Abo. Ulan oğlum biraz
Ne oldu dayı? Ne oldu? <laughs>
bir şey olmadı Racık Bey. Dur dur bekle dur, beyninin ortasına yapıştırayım şu bombayı da aklı başına gelsin. Ulan oğlum nasıl oynuyorsun lan? Kıvrak.
Kill.
Ya dayı çok kayıyorsun ya.
Abo oyunu bırak git.
Reloading.
<laughs> Şimdi başlıyoruz yeğenim. Gel gel.
Expired.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun orada?
Ben yakan cinstenim Racık. Abo nasıl vurdu lan?
Oba.
Abo ulan oğlum nasıl vuruyorsun lan? Pusma la. Ha deli kanıyor la.
Dayı <laughs> dayı pusmuyor pusmuyor. La la la.
<laughs>
Cover me.
Yedi mi yumurta sahni? Abo ulan oğlum harbiden nasıl vuruyorsun? Evet pompalıya geçme zamanı. Beynini dur dur.
Ne oldu dayı? Bak
Nice shot.
dayı yaptığın ayıp bak vallahi bak pompalı ne ya?
Sus ulan.
Reloading.
Sus ulan. Bak geliyor bak bak. Gel de bir beynini patlatayım gel. Ne var lan ne var? Ha?
Dayı pompalı niye oynuyorsun bak? Beni VS'ye çağırıyorsun Allah için pompalı niye oynuyorsun?
Ben oynarım oğlum, ben yaşlı başlı adamım. Ben her silahla oynarım.
İyi tamam dayı hadi.
Clear.
Al işte ya.
Cover me.
Allah çarpsın çıldıracağım var.
<laughs> Çıldıran cinsten. Geliyor.
Target down.
Allah'ım dayı sesler var ya.
No mercy.
Ana.
<laughs>
Reloading.
Gel de şu tabi beynini patlatayım gel. Yani ne yapıyor orada? Çok tehlikeli ve aktrasyonlu işler yapıyor ha. Abo! Vay pezevenk vay.
Aa.
Neredesin kekli gibi?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Expired!
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs> Kekli gidi zovada avlayamadım.
Cover me!
Bir dakika dur. Bombayı, ya bu bombardımanı bir beyninin ortasına yerleştirsem. Ah lan var ya. Geliyor bak. Burada burada burada. Aha geliyor vallahi. Nereye sıkıyor o beyinsiz asker?
Kill!
<laughs>
Abi şu pompalıyı bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Sus lan. Sus lan. Oynamayı öğren de gel. Güzel oynuyor ha. Gel gel.
<laughs> Ne şöyle ya M24 bana lan.
Target down!
Yallah.
Allah'ım bir de kayıyor ya.
Reloading!
Tava gitti lan.
No mercy!
Allah'ım ya Rabbim. Abi şunu bırak.
<laughs> Aramalı alacağım dur. Geliyor geliyor, ses çıkarma. Sıkmıyor sıkmıyor. Silah sıkmıyor lan. Silah sıkmadı. Allah çarpsın silah sıkmadı.
Ne oldu lan? Ne oldu lan bot? Ne oldu?
Allah çarpsın silah sıkmadı yeğenim. Niye sıkmadı? Aha. Bir dakika şu bombayı beyninin ortasına yapıştıracaktım, bana geldi.
Ne ya?
Sus lan.
Öldü sandım.
Öldü sandın. Ne öldü sandın oğlum, ben ölür müyüm lan? Bana pistoncu Cemşit derler. <laughs> Abo. Vallahi sağlam vurdu ya. Yemin ederim sağlam vurdu lan. Allah çarpsın. Bak orada bak. Sağlam vurdu ya. Allah çarpsın.
Ya dayı Allah için yaptığın ayıp ama bak.
Enemy down!
Vallahi oynamam bir daha.
Dur lan. Valla oğlum ben yaşlıyım lan.
Reloading!
Aha meme buldu. Bak bak yılan gibi hareket ediyor bak. Bak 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 bak.
Kill!
Allah'ım abi abi alo.
Senin yılan gibi hareketlerin sokmaz lan bana. Wow.
Target down!
<laughs> Bak geliyor bak. Abo. Nasıl yemedi lan?
Enemy down!
Yemin ediyorum hile ya.
Cover me!
Bak bak. Abo. Nasıl gördün lan beni? <laughs> Kekli gidi zovada.
Dayı vallahi ben bu VS'yi saymam ha. Söyleyeyim
Sayarsın sayarsın, çok güzel sayarsın. <laughs> Sen misin beni kışkırtan? Ha o meme buldu. Abo oğlum o memen
Ben bu VS'yi saymam. Ben bu VS'yi saymam.
sayarsın sayarsın. Ulan oğlum pusma la. Abo Recep çok pusuyorsun ha.
Bak sinirlendim dayı.
The red team doesn't have a lot of time left.
Recep. Recep.
The blue team is in the
Dayı Allah için
Oğlum.
lead.
yaptığın ayıp ama. Vallahi ayıp ya.
Oğlum çok pusuyorsun lan, ayıp lan sana. <laughs> Bak geliyor bak.
Vallahi böyle oynuyorsun. Abi vallahi oynuyorsun.
Yakışıyor mu lan sana?
Blue team victory.
<laughs> Vallahi pestilini döktüm ha.
Dayı.
Oğlum çok pusuyorsun ha, yakışıyor mu sana hiç ya?
Bak dayı bir şey diyeyim mi? Yanlış anlama. Başka biri olsa vallahi sövmüştüm bak ha.
Ne söylüyorsun lan he?
E dayı böyle oyun mu oynanır ya? Allah için.
Oynanır oğlum. Niye oynanmasın lan? Pusuyorsun oğlum, ayıptır lan sana harbiden. Oo.
Ben mi pusuyorum dayı ya? Allah için ben mi pusuyorum?
Recep oradan çıkmadın. Hep duvarda bekliyordun lan. Utan ya.
<laughs> Ben mi dayı? Emin misin? Vallahi video kaydını aldım ya. Vallahi gel izleteyim sana kim pusuyor Allah için ya.
Recep sen tamam mı? Oyuncu değilsin ya. Ben sana başka bir şey demiyorum ya.
Dayı bak vallahi bak Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Peki ben niye pompalıya geçtim biliyor musun?
Niye? Dayı yaptığın ayıp ama.
Pustuğun için.
Dayı hem pusan sensin hem pompalı oynayan sensin.
Sen pustuğun için pompalıya geçtin Recep.
Gelmişsin bana. Ya dayı bırak Allah aşkına ya. Bak vallahi videoyu attıracaksın zorla ya.
Valla istersen ben bu bir tane video çektim. Yarın YouTube'da paylaşacağım. Kim kimi pusuyor? <laughs> Sen misin?
YouTube videosu muydu bu?
Sen misin beni bugün kışkırtan?
<laughs>
<coughs> Ben sen...
Dayı dur dur bu olmasın. Bu olmasın YouTube videosu. Bir tane daha çek ya.
Bir tane daha çekmem. Bir tane daha çekmem. Niye çekmem? Seni en bitkin halde yakaladığım için yandın.
Ya dayı vallahi var ya bir de gelmişsin diyorsun ya.
Yandın.
Gel bir vs atak.
Şş, şş, şş. Şş, bana bak bana.
Hassasiyet deneyeceğim diyor.
Videonun kapağına böyle seni tavaladığım bölümü koyacağım böyle. İki tane dayı ANOX'a tava attı diye. Orayı kesip kırpacağım oraya bana bak. Şş.
Dayı yapma yapma öyle yapma dayı.
Dur dur dur. Ha ha ele tedemeci no bire tavayı fırlattı. <laughs>
Ya dayı vallahi var ya. Bir de bana diyor ki pusuyorsun diyorsun dayı Allah için ya.
Yok ben de dedim bak. Güzel oynuyorsun. Benim amacım senden öcü almak kardeşim. Sen bugün beni deli ettin, o yüzden hakkını helal et.
E dayı vs atıyoruz haber verseydin bari.
Öyle vs attık. Ona göre sen de.
Allah Allah ya.
Eline koluna sağlık kardeşim. Videoda hakkını ya dur.
Senin de eline koluna sağlık da abi vallahi çıldırdım burada, babam kalktı bak yemin ediyorum saat 4'te babam kalktı.
Bir şey olmaz. Babanla da tanışırdık yani. <laughs>
Kalktı kapıyı açtı senin yapacağın işin dedi. Gitti ama.
<laughs>
Vallahi Recep'cim yarın kendini izlersin orada. Güzel bir yorum da yaparsan çok <laughs> sevinirim. Gençler.
Gençler videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ha, niye böyle bir şey çektim?
Lan abi var ya, yemin ediyorum.
Recep'e bundan başka bir şey yapamıyordum.
Reklam ettin bize.
Çünkü o beni bugün kışkırttı.
<laughs>
Gidip izlersiniz onun profilinde neler yaptılar bana. Bu da hiçbir şey yani. Ben daha çok öcümü alacağım. Bu hiçbir şey. Bu çerez yani.
Dayı ben senin nasıl bir olduğunu çözdüm, tamam. Sen çok sinsi yaklaşıyorsun.
Aynen öyle.
Ben yemin ediyorum var ya, hiç aklıma gelmedi ha video çekeceğim. Bir de öyle şey yapıyorsun yani, hiç videoda gibi konuşmuyorsun yani bir de.
Aynen öyle. Görüşeceğiz. Daha bu hiçbir şey. Daha öcümü alacağım. Almamış halim bu.
Neyse dayı, artık bu saatten sonra senin yanımdaysan ya da bir şey olursa hep videoda gibi düşüneceğim. Vallahi bak, yoksa olmaz böyle.
<laughs>
Reklam ettin bizi. 10 fark mı yedik? Kaç fark yedik?
Yedin galiba. Ben hatırlamıyorum. Çok fark attım da işte hatırlamıyorum ya. <laughs>
<laughs> Ya dayı var ya, yemin ediyorum.
Gençler videoyu beğendiysen like atıp yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.
Lig değil abi, lig değil ya.
Like oğlum, orada like yazıyor. K harfi var, E harfi var. Geblo sen ne anlarsın?
Lig ama. Gençler like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Yani takip etmeyi unutmayınız. <laughs>